Yemeğe gelen minnoşlar. Bahçemin güzellikleri. Hayır hayır. Bir tane aslan var burada. Herkese kükrüyor. Minnoş. Sen saklandın mı oraya? Gel gel minnoş gel. Hey, şşt. Gelin siz de yemek yiyin gel. Gel. Şu iri kedi hepsini korkuturdu. Küçük aslan. Sen karnını doyurdun bence git. Öbürküler rahat rahat yesin. Yaş mama ödüllendirme günü bugün. Poşette aldım bayağı. Bak. Bir poşet yaş mama. Kuru mama. Bir tane minnoş. Minnoşika. Minnoşika sen bu yaş mamayı beğenmiyorsun. Sana Felix mi alacağım marketten? Osman hepsini yiyordu. Küçük aslan da bütün kedileri kovalıyordu. <laughs> Aşkım. Hayır hayır. Bak bak bütün kedileri homuruyor. Bak turuncu şuradaki turuncu da. Korkusuna gelemiyor. Şu yavru da. Gel aşkım gel. Gel. Kaçma gel. Biraz yedi de. Büyük kedilerden korkuyor. <laughs> Kaçma kaçma. Bu da insana alışık değil ama. Mama verdiğim için benden kaçma. Kız.